Tüm hatlarda geçerli iki gigabayt internet veren ve ayrıyetten dört gigabayt internet veren bir kampanya sizlere göstereceğim. Yani iki kampanya şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yepyeni bir platform kampanya başlatmış. Hemen aynı zamanda geliyorum Turkcell hesabıma geçiyorum. Şöyle bekliyorum. Aynı zamanda şu anda sizlere dört gigabayt internet veren bir kampanyadan daha bahsedeceğim. Yani iki kampanya göstereceğim arkadaşlar. Her iki kampanya tüm hatlarda geçerlidir. Öncelikle arkadaşlar sizlere şu anda İlk iki gigabayt veren e, platformu göstereceğim. Ücretsizdir tamamıyla. Hemen geri geliyoruz. Arkadaşlar ve şu anda yirmi yorum üzeri yapan herkese aylık yaklaşık on gigabayt internet paketi ekstra biz e, telefon numarası bizzat kendimiz Turkcell operatörü olsun Vodafone veya Türk Telekom'dan satın alıp göndereceğiz. yirmi yorum yapan e, ve üzeri yorum yapana her üyeye göndereceğiz. Bilginiz olsun. Sadece üst üste yorum atın. Bizler zaten e, gelen bildirime karşılık hemen sizlerden numaranızı isteyeceğiz arkadaşlar. İlk etapta şu anda iki gigabayt nasıl kazanabilirsiniz? Arkadaşlar bakın şu anda burada şu anda e, gençlik bilgiye bağlanıyor. Artı iki gigabayt sizlere sadece kare kodunuzu okutarak bir kod verecek. Yani örnek atıyorum şu anda bir e, herhangi bir kare kodu okuttuğunuz takdirde altta bir kodlama olacak. O kodlamayı hemen gidip platforma yazacaksınız. Kampanya kodu olarak belirleniyor. Buraya bastıktan sonra robot elini tıkladıktan sonra daha sonra hemen iki gigabaytı gönderiyorsunuz. Şu anda zaten e, Bahadır Bahçeli Belediye Başkanı bu kampanyayı düzenlemiştir. Bilginiz olsun. dört gigabayt kazandıran internet kampanyasının linkini videonun açıklama yorum kısmı vereceğimiz link sayesinde buraya geliyorsunuz. Link sadece videonun açıklama yorum kısmı olacağını tekrar tekrar belirtiyorum. Bakın bağlantı sadece videonun açıklama ve yorum kısmı vereceğimiz linke basıp buraya gelip buraya geldikten sonra uygulamayı indirip indirdikten sonra açacaksınız. dört gigabayt internet şartsız bir şekilde herkese veriyor. Sadece tek bir şart mevcut. Yeni kayıt olanlara, yani yeni bir cihazdan kayıt olmanız lazım. Yani şu an vermiş olduğumuz bağlantıya tıklayıp direkt ben iOS ve Android hiç fark etmez. İster Facebook, Google, burası telefon üzeri kayıt alanı, burası TikTok üzeri kayıt alanı. Yani bir yöntemi seçerek kayıt olmanız gerekiyor. İstediğiniz herhangi bir yöntem üzerinden kayıt seçeneği mevcuttur. Yani bu size kalmış arkadaşlar. İster şu anda burada Facebook, Google, TikTok, bu önemli değil. Önemli olan bir kayıt yöntemi seçip seçtikten sonra sonraki etapta sizden istenen bilgi E, cinsiyet, doğum tarihi ve kullanıcı adı ve bir profil resmi. Hepsini yanlış da yazabilirsiniz. Örnek on sekiz yaş üzeri yaz-, yapın rastgele doğum tarihinizi ve bir profil resmi kısmına geldikten sonra kendinize ait olmayan bir resim dahi ekleyebiliyorsunuz. Yani illa size ait olacak diye bir kaydı yok. Hatta resmi boş bir siyah resim ile de ekleyebilirsiniz yani. Maksat geliştirin. Kaydımı yapıp geleceğim hemen. Kaydımızı yaptık ve geldik arkadaşlar. Bu arada sizlere şunu belirteyim ilk etapta. Şu an kaydınızı yaptıktan sonra ben kısmına gelip burada dört gigabayt internet ekranı olacak zaten.
Direktmen hemen ekrana bastığınız gibi numaranız zaten otomatik olarak şu anda kullandığınız cihazın numarası yazılacak. Eğer ona göndermek istemiyorsanız ise tabii ki artık başka numara yazarsınız. Bu arada sizlere şunu söylüyorum tekrardan arkadaşlar, bakın yeni üyelere özeldir. Daha önce bu uygulamayı indirip de giriş yapmazsanız ise kampanya size etkin görünmeyebilir. Dolayısıyla şu anda aile bireyinizin herhangi birinin telefonu alarak bakın şu kısım gelmesi lazım ki zaten her cihazda geliyor. Yani önemli olan interneti size vermesi. Zaten herkese veriyor. Eğer ki ilk kez interneti şu an burada daha önce almamışsanız ise bu dört G B'ı alabileceksiniz. Daha önce bu uygulama sizin cihazınızda varsa arkadaşlar aile bireyinizden herhangi birinin telefonu alarak şu an bu videoyu açarak videoyu bağlantısını mı gönderirsiniz artık YouTube'da videonun ismi veya kanalımızın ismini mi yazarsınız, orası size kalmış. Daha sonra zaten bu videoyu açıp hemen bağlantıya tıklayıp bu uygulamayı indirip indirdikten sonra kaydınızı yapıp dört G B internete basıp interneti kendinize göndermek olacaktır. Ana sayfa kısmına geçiyoruz. Buradan şu an Turkcell operatör uygulamamıza geçiyoruz arkadaşlar ve bekliyoruz. Girişimizi yaptığımız takdirde dört G B şu anda burada zaten gelen internet aylık olarak geliyor ama iki G B'ı kazanmak istiyorsanız ise o sadece arkadaşlar haftalıktır. Bu dört G B aylıktır. Öncelikle dört G B'ı yapmanız için bağlantıyı açıklama noktasına verdim arkadaşlar, bilginiz olsun. En çok yorum yapana aylık on G B internet paketi hediyemiz de mevcuttur. Link açıklama noktasında uygulamayı indirerek kazanabilirsiniz.